Ee, ne diyecektim lan ben? Ha Melike ile... Aha dur lan oyun başladı.
Bir kaleyi tutsun.
Perver kale mi kolay, oyun mu kolay?
Kale daha kolay. Yok, kaleye alış ya bence.
Yani şeyse ben kaleye
Sen bizden misin?
Lan!
geçtim direkt. Gol atıyordum, gol atıyordum girmedi.
Bir
Hadi Ali
Bu kim?
Oğlum!
Yaman senin.
spamla onu. Ah be Ali.
Ya Yaman Allah aşkına kendini bana dövdürtme ya.
Ben kalede durayım.
Aa Yağmur abla hayalet gibi lan.
En iyisi, en hayırlısı.
Gel Yaman koş.
Perver yapıştı oğlum.
At topu.
Helal.
Gel Perver.
Oğlum çok zor ya bizim.
Yaman bıraksana abisi.
Vur! Esma vur!
Bu kim? Bu kim?
Esma vursana!
Atacağım gol.
Bu sarhoş kim? Bu sarhoş.
Bayılttım.
Gel at, aç
Aman koyayım.
Ee, tek kaldım
içeri.
Ali kafayı
kanka.
Abi ben düştüm.
koydu, bayıldım.
Aç içeri.
Bayılttım onu da.
Kale boş.
Yat.
Bayıldım.
Kale boş kanka. Böyle şaka.
Açtım içeri. At golü.
Oğlum şaka mı? O, takımı dağıtın ya.
Ah. Aa.
İstemiyorum.
Aç içeri. Aç içeri.
At içeriye.
Yağmur sen beni niye aldın? Ben düz yürüyemiyorum diye onlara gittim.
Niye vurmuyor lan bu?
Vurun.
Enerjim bitmiş.
Tamam deneme oyunu.
Hadi Perver.
İçeride tut, içeride tut.
Perver koy.
Allah aşkına.
Lan.
Perver.
Aa.
Perver bir de iyi oynuyorum
Allah aşkına.
Aa.
diyorsun ha.
Aha kale boş lan koşun.
Lan bu ne? Bizim kale niye?
Koş koş.
Esma!
Annen yetişemiyorum.
Helal lan.
Oy
Helal be Yağmur abla.
Tamam tamam. Blade, Blade kaleye geç abisi.
Blush.
Perver sen niye atamadın o golü? Tam ben geçeyim mi?
Oğlum şey çarptı, yerdekine çarptı, atamadı ondan.
Oyunun sesi iyi mi? Oyunun sesi fazla.
Lazım.
Bende bende. Ben bunları yok
Lan ben
Tutunca
ederim burada şimdi.
ses ayarlıyordum.
daha charge edip vuruyor galiba Ali.
Enayiler. Bak bak Esma'ya bak geldik.
Kaldır bakayım.
Ah! Ay ben atıyordum az kalsın.
Yağmur az kalsın kendini atıyordun aynen. Ali geliyorum. Zıng.
Esma ağzına sıçarım, sal beni.
Koş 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 koş.
Yağmur abla koş.
Hayır ya.
Tamam tamam. Basri vur ileri oğlum.
Koş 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 koş. Yaman ortaya geç, ortaya geç.
Ben bir dinleneyim, biraz enerji toplayayım. Siktir git.
Oh bayılttı beni.
Kaleyi bayılttım.
Ben bunu niye tutamıyorum ya?
Ah!
Ya beni niye dövüyorsun ya?
Esma kaleyi niye boş bıraktın? Esma sen hiçbir zaman kaleden çıkma.
At onu Perver. La Perver.
Aa!
Lan nereye vuruyorsun?
Ya bana niye vurdun?
Ali, Ali geç içeri.
İçerideyim. O ne oğlum?
Köşeye attın ama sen bilirsin.
<laughs>
Oğlum Allah aşkına Yaman uzakta kal,
Benim mouse bozulmuş.
Bende
Vur Perver.
uzakta.
bende bu. Oğlum neyse tamam bende bu, sal.
Amına koyayım nereye gitti?
Hadi Yaman yaparsın, vur lan.
Perver.
Yok sende değil gibi Perver.
Bayılttı beni.
Sal sal sal. Bunu bayılttım ben.
Bayıldım.
Tam vurdum. Götür onu.
Goriller birlikte güçlüymüş Yağmur abla.
Esma, Esma uyan.
<laughs> Uyan ne lan?
Kız ne yapıyorsun
Nereye gidiyorsun Esma?
Esma.
top yanında ya?
Esma harbi uyan lan.
<laughs> Kız. Esma <laughs> Allah aşkına.
Ali enerji bitti Ali. Aç içeri.
Ya nasıl vuracağım onu bilmiyorum
Benim de yok.
Yaman benim yanımda
ki.
Tamam tamam bende bu bende.
oynama top bendeyken.
Ben bunu tutarım, bu vursun.
Tamam. Uçtum.
Basri gidiyor mu?
Gel yanıma gel, soluma gel.
Gidiyorum gidiyorum.
Sana güvendim, saldım Basri bak.
Gel, geliyorum soluna. Enerjim bitti.
Basri.
Bas ne yapıyorsun? Bas ne yapıyorsun?
Vursana, sol tık spamlıyorum, niye vurmuyor?
Basri topu sikmeyeceğim Basri.
Bana vurdu ya, bana vurdu. Yaman hadi yaparsın oğlum. Esma uyan.
Ali geç içeri.
Yuvarlanıyorum.
Nasıl
Ama buradan
Dibine girince
yuvarlanıyorum lan?
buradan vururum herhalde ya.
vurmuyor mu Perver? Böyle cancel'lıyor mu?
Lan!
Ah lan bir gol olsun ha.
Enti,
Nasıl
Aa.
enti.
yuvarlanıyoruz yerde?
E, fare orta tuşu.
Tamam.
Tamam.
Güzel vurdum Perver, helal.
Eyvallah eyvallah.
Esma, <laughs> Esma ya.
İyi mi oyunun sesi?
Oyun bayağı zevkli ama.
Ali Ali koş.
Koşuyorum.
Amına kodum.
Basri kaleye Basri.
Yeter.
Dur la dur. Top benden tarafta.
Yemin ederim yerden kalkamıyorum.
Sakin ol. Sakin ol.
At, at onu Ali.
Attım içeri. Yaz onu.
Hayır vurma Yaman, tersindesin.
Aha aha içeri aldı içeri aldı.
Kendin yazdın.
Yaman Allah aşkına topu
Kolaydı.
Helal.
Kolaydı.
arkana al, önüne alman lazım.
Helal team.
Topa vuruyorum out.
Oğlum bu yeşil köpek kim?
Yağmur at.
Yağmur mu? Oğlum ne güzel lan Yağmur o.
O çok güzelmiş.
Discord'dan verdiler hediye onu.
Hayalet gibi. Nasıl ya?
Aa.
Aa yok, Discord'dan bunu mu vermişler? Bu hediye geldi bana.
Nitro'dan veriyordu galiba. Bakayım da.
Nitro'dan da veriyor evet. Yaman.
Koş koş hadi.
Basri!
Kale.
Beni bayılttın.
Ya ay sıçayım ya.
Ya bırak beni Esma.
<laughs>
Kolaydı.
Es.
Kalaydı.
Kolay değil.
Bak Yağmur, bu takımları değiştirelim.
<laughs> Bu takımlar değilse.
Goriller birlikte güçlü.
Ben karşıdaydım. <laughs> Sen niye beni?
Goriller olmak, maymunlar olmak birlikte gitti.
Yağmur'a mı yazar? Ben gol attım ya yarın.
<laughs> Gelin poz vereceğiz, poz vereceğiz.
Bana yazmaz chat. Kalbimi kırarsınız.
Bak bak
Lan bana
Hangi tuşla tekme
izle.
vurma bak.
atıyoruz ya?
Oha!
Bak tek zıplayıp space'e basıp
Tekne yok ki.
Zıplayıp sağa tık.
sağ tık yaptığın zaman yukarı şey, gol atıyorsun direkt.
Lan beni bir sal.
Yap.
Hey.
Perver ne oluyoruz?
Ben acaba değiştirsem mi?
Unik unicornuz, unicorn.
Yaman şakan gelmedi
Unicorn hadi bakalım.
Hadi kızlar.
abisi.
İyi ki gelmedi.
Hadi kazlar. Uni kazlar ne lan?
Unicorn.
<laughs>
Kazlar nerede? <laughs>
<laughs> Kaz mı? Dön kaz oluyoruz gel. Ağzından kaçtı gel.
Hadi kaz olalım.
Kaz olalım.
Alik oluyoruz.
Yaman kaz ol.
Yaman şakan üçüncü kez deniyorsun. Üçü de gelmedi haberin olsun.
Vak vak. Vak.
Ne şakası deniyor Ali, ben duymadım hiç.
Ali'yi aldım diyor da.
Ne neyi alıyor Ali'yi aldım diye.
Gülsene Perver. Ördek aldı da gülsene.
Hadi Perver.
Bu ne ya? Böyle bir başak mı?
Allah! Böyle bir şey mi var?
Kart mı var ya?
Oo.
Benim gol, benim gol şaka mı?
Şanslılar.
Ya senin gol şaka mı harbiden?
Şanslılar. Şanslılar.
Perver'in yetenekleri şaka mı?
Sen benim gözümde unicornsun Yağmur.
Yapma oğlum.
<laughs>
<laughs>
Salak Blade. <laughs>
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Buradan atamam, buradan atamam. Blade vur.
Çok iyi.
Vuramadım.
Tamam bende bu top. Bende.
Tarak geldi.
Yaman kaleye geç.
Bizden kalede ben mi varım?
Yaman vur ona oğlum.
Yok yok, ben geçeyim sen.
Kurtar o topu. Yaman. Heh.
Dur top geldi.
Bak.
E Ben niye
Tamam.
Sen
tekim ben burada?
Bende bende.
koş kaleye. Kaleye koş Esmoş.
Hadi, hadi Perver. Perver koşuyorum.
Tamam yavaşladım.
Kale, kale.
Esma uyan. Arkada vur vur. Esma vur. Sol tık sol tık sol tık vur artık kız.
Vur Esma vur.
Ya ben vuramıyorum
Uyan.
Oğlum vuracak diye hesapladım.
abi. Neyle vuracağım?
Hadi bayıl lan.
Ben ne bayılacağım.
Ananı sikim Perver'e vurdum.
Ya Blade. Bana vuruyorsun bir de küfür ediyorsun geri zekalı.
Ali öne git. Ay vuramadım.
Gidiyorum vur.
Hayır, yanlışlıkla oldu.
Güzel.
Aa, Yaman sen kalecisin geri zekalı Yaman. Ne işin var burada?
Bak fake
Sizin kaleci
Ne
atıyorum.
şaka mı?
yapıyor?
<laughs>
<laughs>
İçeri attım, içeri attım Yağmur.
Aa çok iyi çok iyi.
Sakın yeme onu.
Çok iyisin.
Vur Yağmur, Yağmur vur.
Vuracağım dur. Ah vuramadım.
Hadi Perver çıkar onu da.
Oh oh tuttum tuttum.
Dur bunu bayılttım.
Helal.
İçeri.
Ya kardeşim bu ne Amerikan dövüşü dedik de tamam aman futbolu dedik de
Orta attım orta attım. Koş Ali vur. Sen de top saldım.
Bende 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 buradan kaleye vururum ben.
dövüş değil ki ya.
Çok iyisin Ali, bir daha vur.
Tamam ben kaledeyim madem.
Çok iyi. Sen sıkıntı
Beni
Tamam vurdum.
yok.
Düşürdüm Ali'yi.
bayılttı, beni bayılttı.
Sıkıntı yok sıkıntı yok.
Sal bana.
Vur ona.
Bir daha vurursun.
Vuracağım.
Çok iyi. Gelir mi içeri?
Dur gel <laughs> gelemiyor.
Perver yapıştır ileri.
Ah, helal lan
Aha yazdım mı?
Ya niye bayıldın?
Hayır ya.
sana.
Blade.
Son anda düşürdüm Ali'yi ama. Yaman kaleden ayrılma. Geri zekalı Yaman.
Tamam.
Mücahit niye gerizekalı diyorsun ya?
Bak yine nerelerde takılıyor. Bak bak. Bak, bak, bana, bana çarpıyor bak.
Oğlum beni top niye bayılttı orada?
Blade, Blade'e yazar. Tutmadı Blade. Blade.
Ortadayım, sal bana.
Bıraktım.
Esma kaleye koş. Esma kaleye koş. Esma üstüne çıktı.
Bizim.
Vur Perver.
Öldü öldü.
Lan çok geç kalıyor bu.
Aa.
Birinin direkt
Esma sen
Baba ortada doğduğu anda biter.
kaleye, kaleye gitmesi lazım.
Esma sen başlar başlamaz kaleye koş.
Tamam.
Direkt sen hiç vurma.
Yağmur çok partner yıl dönümüymüş.
Bak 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 bak. Top kontrolüne bak. Top kontrolüne.
Sağ ol Şinom, hoş geldin. Ne haber?
Şinasi Codenames'e çağırdık.
Partner yıl dönümü kutlu olsun.
Niye gelmedin lan?
E, ne zaman yaptın bunu dostum?
Akşam. Ben de ortadayım, sal.
Seslendik, chat'teydim.
Ortadayım, sal.
Perver yapıştır yine.
Çok iyi Ali, çok iyi Ali.
Aa Ali. Ali sıçradı.
Ali
Uyuyorumdu kanka,
Yaman, Yaman sol.
attın lan.
pardon vallahi.
Şu Ali'yi bir bayıl.
Ali attın lan. Ali attın lan.
Bak fake
Ya Yaman.
Ortadayım.
attım Ali'ye.
Ali ortadayım.
Helal lan Yaman.
Ali'ye fake attım.
Kapatıyorum önünü.
Geliyor.
Vur Perver.
Bu ne lan, FIFA yirmi beş
Tamam gidiyorum ben.
Ben de geliyorum.
Gidiyorum.
mi?
Ortaya doğru gidiyorum ben.
<laughs> Aa.
Ben buradan asarım lan herhalde.
Yağmur abla sen bir bayılsana ya.
Yet öldüm. Vurdu bana Blade.
Tüh asamadım.
Aa, Esma'yı alıp fırlatıyorlar.
<laughs>
Dur sakin ol, sakin.
Bende mi o?
Ya ben
Atacağım atacağım dur.
Top nerede ya?
Tamam
ortadaki top gibi oldum ya.
Tamam tamam
uzaklaştırdım.
Çok iyi.
bende.
Sıkıntı yok.
Yağmur abla sen bir daha bir bayılamadım.
Enerji sıkıntısı çekiyorum şu an.
Ben de.
Ben topa dokunmuyorum.
Öyle
Tamam Perver'i bayılttım.
Aa Yağmur!
o helal.
<laughs> Koş, koş.
Çok iyi, çok iyi.
Ya bana da vuruyor.
Vuramaz o, vuramaz o, vuramaz o.
Vurur vurur nasıl?
Tamam vur.
Yaman
Vur.
Vuramaz, vuramaz.
Vur.
vurursun Yaman vurursun.
Dinleme.
Bak arada.
Blade'i
Bende bu
Bak beni yine
bayılttım,
top.
dövdü.
Blade'i bayılttım. Tamam sıkıntı yok.
Aha Blade önünde bomboş.
Ne?
Ay, staminam bitti, staminam bitti. Perver sıçarım ağzına, bana vurmaya çalışma.
<laughs>
<laughs> Ali sana saldım. Sana salmadım, vazgeçtim.
Ama sağlam top çok yanlış yere gidiyor şu an.
Esma vur, Esma vurman lazım lütfen.
Hadi hadi.
Baba vurun.
Lan oğlum ben bu topa vurursunlar diye bekliyorum. Hepsi itiyor topu.
Yaman vur. Vur Perver.
Buradan gol olur mu lan?
Çok iyi lan.
Ah. Ya geri zekalı. Şuna vuracağım bir tane bak lan.
<laughs> Bak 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 bana niye vuruyor? <laughs> Enayi
<laughs>
Oy.
Perver.
Esma vur.
Yaman
Esma sen de direkt sol,
Sakin, sakin,
geri gel.
sol tık, sol tık.
sakin.
Tamam çok iyisin.
Geç o kaleye.
Tamam olur.
Çok iyisin, helal.
Helal kız sana.
Vuramaz o, vuramaz o. Bir daha vurursun Yağmur.
Diyorum da.
Vurdum.
Oy çok iyi. Kovala topu.
İt o topu.
Tamam, çıkar onu.
İt o topu oğlum. Ya geri zekalı Yaman.
Oh.
Ya enerjim bitiyor, vuramıyor.
Aha! Perver bana vurdu. Ali sende top. Ali geçit mi Ali? Çok iyisin lan.
Sakin ol, sakin ol.
Şuna vur bir tane ya. Heh. Tamam dönen top bende.
Aman
Dönen top bende.
Dur dur.
Buraya atacağım şimdi.
Vuracağım. Vuramadım.
Tamam.
Beni
Bayılttım birini.
Ay.
bayılttın.
Ay.
Güzel gitti mi?
<laughs> Esma.
Gitti de yetişemiyorum ki. Staminam bitiyor.
Esma kız top
Esma.
Aha.
orada değil.
Ya.
Per Ali uyanman lazım.
Yağmur abla bir bayılsana.
Uyanın da sen nereye
Allah.
Ya da ben bir gol
atıyorsun?
Aha.
atayım.
Aha. Tüh. Ben gerideyim. Blade oyna orada. Dönen topa vuracağım.
Oynuyorum. Oynuyorum.
Beni beni bayılttı,
Ya bayız.
Serverime
beni bayılttı.
Tamam tamam.
bak ya. Vurur vurur.
Esma uyan.
Ali.
Lan niye bayılmıyor bu?
Helal vur oğlum ona.
Helal Esma.
Helal lan
Canımız yanmaz
Tamam ben de ben de sıkıntı.
Esma.
kardeş.
Helal lan Esma.
Server vur.
Kaleye vurur.
Çok güzel gitmedi ya. Ali! Ali böyle mi oynayacağız?
Amına koruma. Yo.
Aha.
Topu çıkar.
Tamam
Ya beni
Tamam ben de ben de
oy.
dövdüler
ben de.
Ali
kardeşim ya.
Bende
sende saldım.
Yaman.
bende bende.
E benim çar kalkmıyor mu? Bir daha bayılttı beni. Ben baygınım
İki kişiyi
Ali, Ali
hala.
çalamadım.
beni gör, beni gör, beni gör.
İki kişiyi çalamadım. Attım içeride. Yaz onu Yağmur.
Yazdım lan.
Yazdırma.
Çok iyi,
Atamak.
Kanka bu Yaman'ı
helal.
Vay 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 vay.
sikeceğim bak, çok az kaldı. Şu kaleden çıkma oğlum.
Ya.
Ronaldo yapmış ya.
Sağ ol Şinom.
Çalımları gördün mü?
Çok iyiydi, çok iyiydi.
Tak tak.
İyiydi iyiydi.
Beni spawn kill'i yaptı Esma. Bayıldıkça aman kalktıkça dövüyor.
Hadi ortada doğayım. Dur. Yaman vur şu topa git geri.
Çok iyi Ali.
Neyse.
Bayıl tamammışım.
Ben vuracağım.
Vur Perver. Koş bir daha.
Gelsene Ali, gel sen sana servise.
Sür topu sür topu.
Esma?
Lan Esma nerede? Esma yok.
Esma neredesin?
Esma A F K galiba.
Ay. Dur Esma yok, bekle.
Yağmur.
Tamam bekliyorum.
Esma, Esma uyansana kız.
Esma ısınma hareketleri yapıyor.
Vurun lan.
Esma. Nereye gitti bu? Sizden bir kişi oynamasın.
Ben oynamıyorum.
Tamam ben burada kaldım o zaman.
Onu
Lan.
Yaman oynamıyor. Yaman. Sen değil. Yaman oynamıyor. Yaman geç köşeye.
Geçti.
kovalıyorum topu.
Geç. Bilek
Dur ben de ben
Sen de Yağmur.
sen ileride oyna.
de ben de ben de.
Çok iyi.
Vur Perver.
İnterneti gitti.
Dojladım. Nereye gidiyor lan? Vurdum bir daha.
Lan nasıl vurmadı? Sağ tıkla hani vuruyordu ya.
Allah top nerede lan?
Vurmam lazım o.
Sağ tık zıplayıp sağ tık zıplayıp.
Böyle yaptım sanki de. Yapamamış da olabilirim tabii.
Bir daha geçersin onu Yağmur. Ah be.
Ah be.
Helal.
Vur Perver.
Amına kodum.
Bana vurdu, bana vurdu.
<laughs>
Topu tutman lazım. Tamam.
Geliyor içeri, geliyor içeri.
Staminam bitti.
Aa.
Bir daha lan. Bir daha lan.
Geç oyna sen. Helal oğlum.
Şu Esma şu yerden kaldırsanıza.
Tamam ben gidiyorum.
Galiba elektriği falan gitti.
<laughs>
D J'den de düştü herhalde.
Aynen. Elektriği gitti.
Staminam yok. Yağmur attı.
Atayım şu golü artık be.
Hayır.
Vurdun orada, yazdın oradan.
Oy.
Ah be.
Bayılttı ya.
Neyse sıkıntı yok.
Ali bir gol lan, bir gol atsak tamam.
İleri at.
Hadi go.
Bitiyor. Ay.
Bir dakika.
Abi bir dakika.
Güzel vurdun.
Ali vuracak, uzaktan vuracak.
Golden gole mi dönüyor buradan sonra bitiyor mu herhalde?
Kaledeyim ben.
Vur Perver.
Bir daha vursun.
Bir daha vur Perver.
Aa vurdum.
Ah olmadı, olmadı. Sen de Ali. The Super Black oldu.
Enerjim bitecek.
yirmi beş kişi abonelik etmiş. Teşekkür ederim. Kesene bereket.
Çalmalım bunları, çalmalım bunları.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Lan vur vur Ali, Ali, Ali. Ali buradayım. Ali bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Geliyor içeri, geliyor içeri. Geldi içeri.
Ah vuramadım.
Vur Perver.
Ah. Abi çok kötü.
Bu sıkıntı.
Koş koş koş.
Staminam da sıkıntı.
Vur Perver. Yaz oradan oraya.
Hayır, hayır.
<laughs> Baba acımaz.
Ah o golü kaçırmayacaktım.
Perver'in şutlar şaka mı?
<clears throat> Tak. Arşimet Perver.
Esma'ya yazar.
Lan oğlum bizde de Yaman oynamadı. Ama daha çok yararı oldu bize oynamamasının.
Oğlum çok sıkıntı yok. Esma direkt düşmüş.
Evet evet internet.
Gel bakayım.
Aa geldin mi?
Geldi geldi. Yazdım ben gruba.
Ha! Aman, bana vurmuşlar lan. Tak diyorum bir de.
Yine ben fotoğrafta ben varım.
Bir de poz verdim bu sefer.
Gugu yayın açtı mı?
Az önceki daha tatlıydı ya. Ne? Ne abla?
Yok.
Gugu.
Yok galiba.
Açmadı mı?
Bugün açmayacak.
Yanlış bir V C'ye gideceğim. Gelesiye kadar yayın durdurursa kaçırmak istemiyorum.
Yaman sen niye almadın Yaman?
Dondun.
Ben
Ya bırak o kalede takılsın yani.
Zaman durdu şu an.
Ha vuruyorum.
Lan nereye gittim ben?
Ne kadar hızlı başladı.
Oğlum vurma, herkes A F K.
Nasıl A F K herkes?
Herkes oynuyor bende.
Ya bizimkiler sabit duruyordu da. Vurdum. Bayağı
Vurdum bir daha Perver.
Bu
iyi vurdum ha.
Çok iyisin lan.
ne lan böyle?
Oha nereye gitmiş?
Sal Yaman bende.
Ben de Yağmur o.
Vur Perver. Aslansı.
Lan Ali ne yapıyorsun?
Esma kafamın üzerinden geçti ya. Esma. Esma.
Ay Esma
Esma uyan.
Ay.
ne yapıyorsun? Kız.
Perver pasladım.
Lan Ali.
Allah.
<laughs>
Pardon. <laughs>
ben kaleyle hasbi halimi yapıyorum ya.
Perver sağa doğru atabiliyor musun?
Yaman kale bir sırtı dönük ha dostum, haberin olsun.
Şu tarafa.
Bak bak Perver'e bak, vuramıyorsun.
Ne yapayım Perver?
Direklerle konuşuyorum.
Vur la.
Nasıl?
Aman kodum.
Ya. Kardeşim topsuz alanda müdahale var ya. Bu ne?
Güzel pas.
Gördüm seni. Attın bana.
Bu ne? Ananı. Vuramadım.
Sürdüm. Aman kodum.
<laughs>
Esma uyan.
Esma uyan. Esma nereye gidiyorsun?
Ya nasıl vuracağım mesela?
Sol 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 sol
Bunu bir
E, sol tık.
klik.
söylesene.
Tamam o da olur da
Sol sol sol. Hiç tekme atma, o zor. Direkt sol klik yapacaksın Esma.
Yaman vur.
Ama bir tık
Yaman vuramaz ona.
Şifle koş, şifle
böyle topun
Yaman vuramaz ona.
koş
gelişine vur.
Yaman.
vur. Şifle koş
Yaman
At, aç
vur.
vuramaz.
ortayı Yaman'ı.
Vur şuna şifle.
Aa ben hep sağ kliğe basıyordum.
Hayır hayır sol.
Vur Perver.
Bak önüne bıraktım para ver.
Ah lan sağa gitsen.
Bir daha.
Lan tersteyiz.
Bir daha vurursun. Ah be. İçeride bekliyorum.
Saldım saldım.
İçeri içeri attım, içeri attım bu arada.
Gelmedim oraya.
Gel.
Allah.
Lan içeride değilsin ki.
Ha, içeriden kastın kalenin önü müydü?
Kalenin önü tabii oğlum.
Allah.
Oraya geç deseydin.
Peşindeyim peşinde.
Bana vurdu, bana vurdu.
Sıkıntı yok bende.
Düştüm.
Tamam ben de.
Kalkamıyorum. Hadi.
Lan Ali nasıl bir dojlama o ya?
Bende Yağmur.
Michael Jackson mısın kardeşim?
Sola attım.
Oğlum nasıl uçtun lan öyle Blade?
Bunu ben alırım, bunu ben alırım.
elli metre uçtun amına koyayım.
Ee,
Bunu oldu.
ara gibi neydi? Kelebek gibi uçar.
Tamam tamam.
Gugu? Gugu ne alaka lan?
Gugu ne alaka ya?
Koşuyorum. Ben de bu içeride kal.
Aleykümselam.
Gugu demedi ya küfür
Aa Ali vuracak.
Aynen sen
etti.
Oy
de yazdım onu.
Nasıl yuvarlanıyor?
gol mü? Gol mü?
Yaman ne yapıyorsun geri zekalı?
Yemedik değil mi onu? Yemeyiz değil mi onu?
Aa, enerjim sıkıntı.
Ben döveceğim Yağmur ablayı, dövemedim.
Ya niye takla falan atıyorsun?
Oy ya.
Neler deniyorsun sen ya?
Üf.
Helal.
Oy ince
Ben ne yaptım?
Ah be Yaman.
ince.
Nasıl ne yaptım oğlum? Bak ne yaptığına göreceksin şimdi.
Oğlum <laughs> çocuğa
Ne yapıyorsun burada bak.
Yok,
Bu ne?
hakaret etme.
Bu ne?
taklatmasan son tık atardım.
Helal.
İleri geçsene sen.
Allah Allah.
Yaman. Kaleyi ben oynuyorum.
Vallahi gerizekalı diye diye gerizekalı yaptı çocuğu ya.
Sal kaleyi sen.
Esmoş kaleye koş. Kaleye koş Esmoş. Koş koş koş
Tamam tamam
Ben al,
koş koş.
koşuyorum.
alacağım bunu.
Perver geçtim kaleye.
Ay ne yapıyor? <laughs>
Esma şuna
O kim ya?
Yaman top sende.
vurman lazım.
Yamanmış. E, Yaman kalede değil.
Kime?
Ben Blade aldı kaleyi.
Çok iyi.
Oğlum ben
Çok iyi.
Tamam o bende. Sal sal sal.
neyim ha?
Sen kaleden çok çıkma ya.
Esma şuna vurman lazım.
Orası risk.
Git Yaman. Yaman git Ali'yi falan tut, takıl öyle.
Bununla vuruyorum.
Sol, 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 sol.
E ben vuruyorum olmuyor.
Sol vur.
E sağ dedin.
Bir dakika, bir dakika durun. Yaman dur. Sol.
Esmoş gelsene şöyle seninle bir şey konuşalım.
Olmuyor. Ya bıraksana Yaman orospu.
<laughs>
<laughs>
Hey!
Lord King abiye yakışmayan cümleler.
Ben de.
Bayılttı Yaman'ı.
Perver vuracağım ona da. Lan dur.
Sal sal lan. Oğlum tam topu ayarlıyordum ya.
Ya
E
Play.
Helal Yağmur.
ben koşa koşa vuracaktım
bir vurmayı öğreneydim ya.
Bir daha vur.
ona. Sen niye bozdun ki beni?
Yaman geri zekalısı ya.
Oğlum koşmanın bir önemi yok ki.
Nasıl yok lan? Koşarak bir koydum
Bayıldım.
Yok oğlum aynı vuruyorsun.
az önce nereye vurdum? Bak.
Uyan, uyan, uyan.
Kalk hadi kalk kalk.
Tam sağ tık çok hızlı vurmuyor oğlum.
Lan kafama attı.
Nasıl vurmuyor lan?
Olay sol tıkta.
Bayıldım bunu.
Allah bayıldım.
Helal. Vur oradan, vur oradan sol tık. Önüne doğru alıp.
Niye vurmuyor oğlum?
Lan koşup şifle vuracağım.
Oy helal Yağmur.
Ay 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 şurada adam olsa.
Oğlum şaka mısınız?
Şu ay ay ay.
Yaman takla atınca
Hadi lan bir ileride
Hadi
topu geliyor.
oynayayım dedim.
lan bir tane daha.
Hadi şu topu atın ileri ya.
Ali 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 Ali
Geliyorum. Amına koyayım geliyorum ya.
Deneyeceğim.
Ali.
Bayıldım.
Deneyeceğim.
Çıkartmayacağız
Enerjim bitti.
Ben bayıldım Ali.
galiba bu topu.
Bayıldım <laughs> Perver kale.
Tamam sal bana sal.
Bayıldım.
Sal çık.
Çok iyi lan.
Beni vurdu beni vurdu tut.
Vurur musun? Bir daha.
Lan Yaman bana niye vuruyorsun Yaman'ım? Canım benim. Aynı takım.
Yanlış yer.
Gerizekalı demedi şaşırdım.
Aha.
Esma vur.
Gol mü geliyor Yağmur'dan?
Esma vur. Direkt vur. Sol klik, sol klik, sol klik. Sol klik yine tekme atıyor.
Tamam, tamam, tamam.
Aa.
<laughs>
Tutmadım.
Ben öndeyim, bayıldım. Esmoş.
Helal Perver.
Tamam sana bırak.
Esmoş gelsene bir şey, bir şey konuşalım.
La topa git Yaman.
Yaman.
Esma'yla konuşma.
Onun
Hadi ay artık.
Hadi Perver.
Ah.
ayağımdan kaydı ya.
Sal bana. Geç ileri Yaman.
Staminam bitti.
Geç ileri Yaman.
Ali koş.
Vur ona. Çok iyisin.
Geçti beni.
Bak eğildim.
Haydi oğlum. Koş ona. Koş ona vur oradan.
Burada takla at işte yetişirdin.
Allah Allah.
Orada değil.
Bayıldım. Bayıldım.
Oy.
Aha.
Yokum.
Tuttun bunu. Tuttun bunu.
Vurdum.
Aynen bu ya.
Biraz ön, biraz önce vurun topa. Delay var bir tık.
Evet onu fark ettim ya.
Tamam bende bu.
Vur bir daha Perver.
Bak.
Ben niye?
<laughs> Sen niye sol klik kullanmıyorsun Nesrin gibi?
Ben niye?
Aha.
Bu ne lan?
O ne lan?
Helal lan Yaman.
Nerede lan?
Top uçtu ama.
At at öne at öne at fırlat.
Esmoş gelsene.
Yaman. Yaman bak bir daha beni gereksiz yere tutarsan sana ağır küfür edeceğim ha. Bırak ya.
Tut Yaman tut, aferin. Çok iyi gidiyorsun şu an.
Yaman güzel mental hasar.
Çok iyi.
Helal Yağmur.
Koşuyorum.
Bıraksana Yaman. Yaman bıraksana Yaman.
Vurdun vurdun ona bile. Aynen öyle. <laughs>
Gidiyorum. Yaman vur şu topa.
At Ali.
Yanlış yere vurdum.
Oğlum karşıya atsana.
Sen de Bilek.
Staminam bitti ya.
Sen de.
Çıkıyorum buradan.
Of.
Lan nereye vuruyorsun? Aptal kurt.
Ali vur. Çok iyisin lan.
Ah be.
Lan bayıldım ha.
Bende bende bende.
Enti enti.
Perver. At ileri.
Yavaşlattım biraz. Vur vur vur. O çok iyi lan. At at at.
Yok tutamadım.
Dur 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 dur. Ortaya at ortaya at. Yaman o
Geliyor geliyor.
Topla beraber yuvarlanıyor ya.
Yaman o Yaman o. At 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 at.
Allah'ım şako mu bu ya? Çabuk
Gir aradan.
Adam
Vur Yağmur,
tut onu.
beni topla dövdü.
Yağmur vur.
Şaka mı ya?
Yağmur.
Artık.
Kanka bu Yaman'ın kötülüğünü ne
Topla döndüm nasıl?
Helal.
yapacağız? Oğlum top çeviremiyoruz.
Hayır.
Kalede dursun bari bu salak ya.
Topun yanında takla atıyor. Orada atmasa, önceden atsa yetişiyor. Aslında oynuyor da.
Atamıyordum ha. <laughs> Zor attım harbiden.
Baksana şu harekete.
Yaman kalede dur abisi.
Let's go takım hadi.
Ne oldu lan biri düştü. Kim düştü?
Esma direkt kaleye koş. Vurma sen.
Tamam ben kaleye koşacağım.
Çok iyi lan Ali.
Beni yine dövdüler ama.
Ben bayıldım Ali.
Tamam.
Ha, o çok iyisin lan. Çok iyisin lan.
Hadi Perver çıkmasın o top oradan. Lan beni bayılttı.
Amına koyayım lan.
Lan bırak Yaman bıraksana. Ya Yaman bırak.
Bak önde birini çıktı.
Hadi lan vurun topa lan. Ya niye yuvarlanıyorsun topun üstüne ya?
Vuracağım dur, açıyı yakalayamadım.
Hiçbir yararı yok oğlum.
Vururum niye?
Topa yaklaşmaktan başka bir işe yaramıyor yuvarlanmak.
Ha.
Hı.
Ha.
Artık vur, birimiz vurabilecek mi topa?
Vurursun.
Ha ben vurdum sonra.
Vuramadım.
Aa, güzel.
Esmoş vur direkt.
Esma vurursun.
Tekmeni at. At tekmeni.
Nasıl? Şöyle mi atacağım?
Heh.
Heh, o tekme.
Perver aman Yaman vur.
on saniye. Vur oğlum oradan bakayım.
Bitti ki maç.
Yavaşlattım.
Tükürdüm.
Çok iyi. Helal team. Helal. G G. Oh.
Ay ay. Yaman'la çok zor bakar.
Elinize sağlık.
Melike iyi geceler.
Oyun da bende varmış ya.
Beti de atıyorum.
Kolaydı. Kolaydı.
Eti de at. Şu Yaman'a söveceğim yoksa.
Amına koyayım.
<laughs>
Yaman sen bu oyunu parayla aldın mı?
Yok Game Pass.
Sen bana Esma dedin de ben elim ayağım birbirine dolanıyor. Tüm tuşlara tıklıyorum.
Ulan çok kişi de bize basmış.
Esma sol klik attığın zaman yumruk atıyorsun. Zıplayıp sağa vurduğun zaman tekme atıyorsun. O genelde böyle gol atarken falan vuruluyor öyle.
Belki.
Nereden başlıyorum? Tüh.
Lan neredeyim? Oy yoksa.
Derken
Hayır ben turuncu değilim maviyim.
Yok yok olmadı öyle bir şey değil mi?
Olmaz olmaz.
Vuracağım Perver. Lan sana vurdum.
Blade'cim.
Yanlış yere vurdum Yağmur.
Pardon, pardon.
Fark ettim.
<laughs>
Yaman vur.
Oldu bir hata.
Yam.
<laughs>
Bak vurmaya çalışıyorum.
Ama öyle değil işte.
Topa vurdum da Yaman da bana vurdu.
Yaman ay, sen de Ali.
Gelsene.
Yaman salar mısın kardeşim? Birader salar mısın ha?
Gel gel.
Sende sende bak bak.
Tutuyor ki.
Söv.
Ha şöyle vuracaksın ya Yaman. Topa yaklaşırken vur.
Bayıldım.
Bayılttım bunu.
Gel götüreyim seni de topa.
Götür götür götür. Götürme götürme götürme. Top buraya geliyor. Top buraya geliyor.
Perver vur.
Hadi oğlum.
Helal Yaman.
Yaman sakin ol.
Helal Yaman.
Aferin oğlum.
Çok iyisin.
Bu
Yaman da karşı takıma
Helal Yaman.
nereden oğlum?
geçince oynayacağı tutuyor ya.
Karşı takıma geçince öğrendi amına koyayım oyunu.
Bekleyecek, sabır edecek.
Habım kim lan?
Sabır sabır.
Yaman onu vur.
Yaman onu vur. Çok iyi.
Heh.
Çok iyisin oğlum.
Vur Perver.
Sal bana. Geç, ileri, geç ileride oynasan ben gerideyim.
Ben de o. Bayıldım.
Esma sen shift kullanıyor musun?
Aferin.
Shift kullanmasa sol tıkla vuramazlar.
Yo.
Nasıl?
İşte shift, shift'e koş.
Koş kullanma.
Shift'e basmadan sol tık vurmaz.
Esma vur.
Esma
Bende
Benim gözlüğümü
Yaman.
bende Esma.
Nasıl?
Rahat
düşürdüm Blade.
Bir vurayım.
ol, rahat ol.
Dur bir, bir tane vurayım ya.
Dur dur bir tane gelsin vurduracağım ben sana.
Vurdun işte. Vurmadın mı sen?
Ot.
Yok, Perver vuruyor.
Çok iyi lan Yaman.
Bravo.
Helal.
Tamam sen de bu vur bakayım, vur bakayım Esma buna.
Esma koş Esma.
Vur mesela sol.
Shift'le koşuyorum şimdi.
Aynen sol tık atacaksın.
Vur şimdi.
Ah be.
Benim stamina bitti
Vurdurmadık ki.
<laughs>
Perver, biraz soğutalım.
Aa tuttun lan topu.
Bir daha vurursun ona.
Lan buraya niye gittin?
Vurdum ileri.
Vur bakayım Yaman.
Ben de Ali.
Vur Yaman. Çok iyi oğlum lan.
Tam koş geri.
Ayak yoluma. Tüh.
Helal lan Perver.
Vur lan. Ali sen de sağ sol orta bir değişik ha.
Yok var da kaleye geliyordu ya.
Staminam bitti.
Benimki de bitmek üzere.
Hadi oğlum hadi oğlum. Aha unicorn cenneti.
Lan!
Vurun şunu.
Sakın.
Şunu vurun.
Oy.
Helal Yağmur.
Yapma! Bayıltma ya.
Ee, oğlum şu topa şeyle koşun. Orta tekerleğe basın. Mouse'la.
O ne ya?
Biz makineyiz galiba.
Bak koşarken Blade bak hiç basmamışsın.
<laughs> Blade'in ağzını üstüne.
Orada bayılttı ki zaten.
Var ya son anda vurmuşum ha.
Esma shift'le koşarken orta tekerleğe bas anlayacaksın.
Dur ben deneyeyim bir.
Bayıldım.
Gözlüğü düştü.
Dur geriye doğru kaç. Kaleye doğru koş bakayım.
Tamam topu da attım ileri.
Bas orta tekerleğe. Bas orta tekerleğe.
E, basıyorum. Oha.
Böyle hızlı gideceksin işte.
Blade yat oğlum.
Yaman dön geri kaleye.
Tamam Yaman kaleye git.
Perver vur.
Ben de o bende.
Tamam Ali de. Geçir Ali onu.
Hadi Perver onu geçirme.
Bayıldım.
Vurdum ileri.
Yaman gelme gelme Yaman gelme. Biz varken niye geliyorsun oğlum? Kale boş Yaman.
Tamam. Tamam biliyorum canım zaten bak.
Vurursun ya sen onu.
Hadi Perver, hadi Perver.
Gelme Yaman.
Aç içeri.
Güzel.
Staminam bitti.
Helal oğlum. Beni düşürdü.
Perver'i bayılttım. Git ileri git Ali.
Topu tuttum.
Helal lan.
Tamam. Bir daha vurursun.
Yağmur abla bir bayılsana ya.
Ah Yaman.
Aha girdi mi?
Hadi helal lan.
Vay be.
Girdi.
Of.
Ya o köşeden nasıl
Dilek benim şutlar.
Ente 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 sıkıntı yok.
vurdu lan?
Şutlar fena. Ha öyle sesle mi yapacağım?
Şans golü. Şans golü.
He.
Yönetmek çok zor mu?
Perver'in şutlar şaka mı?
Yönetmek zor. Şöyle zor.
Alamadım mesajı ya pardon.
Yani böyle sarhoş gibi birini yönetiyorsun.
Ben koyarım ya. Şu an çok istemiyorum.
Öyle düşün yani. Bir de sol klik attığın zaman hemen işlemiyor sol klik. Biraz böyle delay var.
Ortadayım. Vuramadım. Ali benden önce geldi.
Vuracağım ben.
Ben bayıldım.
İçeri.
Kalktım.
Çok iyi.
Attım.
Ben düşürdüm onu.
Attım içeri. Hadi Alik yaz.
Yapma yemeyi, yemeyelim onu.
Alik yaz. Alik yazsın.
Yemeyelim onu.
Alik yazsın.
Yazdım yazdım yazdım.
Perver çıkar onu.
Yazsın.
Perver.
Yazdım.
Perver.
Yazsın.
Abi,
Yazdım.
Aa!
lan Perver.
Oğlum acele ettim lan, bayılmış adam.
Helal. Drop yok bende yayında.
Baygındım mı?
Hiç girmemiş hatta.
O drop girmedi.
Drop yok, drop yok yayında.
Ben bakıyorum.
Bak pervere bak. Pervere yazar.
Acele vurdum bak.
<laughs>
Ben topa dokunmayayım içine koyarım dedim.
Tövbe tövbe.
Az önce orospu diyorduk,
Ne diyorsun Esma ya?
Ortadasın Esma koş vur.
şimdi ne oldu?
<laughs>
Esma içine koyarım falan diyor.
Ben bayıldım yine.
Ali'yi bayılttım.
Bayıldım Yağmur.
Tamam.
Aa bu takla atıyor.
Bak orta scroll var ya scroll.
Bayıldım ben de.
Buna bastın mı takla atıyorsun.
Kız bu kim?
Lan Perver bana vurdun Perver.
Oğlum ne güzel top önümdeydi.
<laughs>
Lan?
Yaman ne yapıyor?
Yaman'ın topla
Hadi Perver.
Ya bak.
savaşına bakar mısınız ya?
Geliyorum.
Abi top buraya hiç gelmesi olmuyor mu?
Harbiden delaylı atıyor.
Oğlum ö <laughs> ne, ne yapıyorsun salak?
Aa!
<laughs> Yaman'a diye tekme attı kafama ya.
Hadi Esmoş. Esmoş orta tekerlekle koşacaksın kızım.
Yaman kalede kalede değilsin Yaman.
Ay.
Ne yapıyorsun Yaman?
Ben bende bende bende
Biliyorum.
Yaman.
Bak
bende bende bende
Perver
kaleye kadar gittim.
sal.
çıkar onu. Aslanım Perver.
Yatırdım ben. Perveri geliyor.
Onu da çıkardım ben. Lan Yaman tutup götürme beni kardeşim benim.
Lan buraya atmadı.
Hadi bir Alik.
Yaman onu tutma.
Oh, ah, ah,
Çok sinir
Çık içeri
Yeme onu yeme onu.
bozucu yapma.
gel, içeri gel, dışarı çık.
Ben neyim ya?
Oğlum bu ne oğlum, çok kolay oldu böyle de.
Kazandıran hamle.
Hiçbir şey yapmadım ha.
Yaman size geçince oynayacağı tut.
Yaman size geçti, vurmaya başladı. Ben anlamadım ki zaten.
Helal takım. Alik helal.
Hadi vurmaca oynayalım ya, birbirimize vuralım.
En doğru daha. Aynen öldürmeli oynayalım.
Yaman'ın kafasını koparayım.
Bu sefer de yüzde doksan dokuz solo oynanmış. Vay aman. O kadar mı inanmıyordunuz lan Perver'le bana?
Ben
Ne oldu lan Perver?
Vay aman.
zirve tek başımayım. Teşekkürler.
Ne oldu lan?
O kadar
Ben
Ne
ben zirvede tek
Ben
oldu lan Perver?
geldim yanına.
zirve tek başımayım.
gel bakayım o zaman.
Lan çıkamıyorum lan zirveye.
Bak attı beni ya.
Ya öyle atarım.
<laughs> Aynen tipe bak.
Al.
Ay. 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 Ay.